Selam <laughs> arkadaşlar, bugün <laughs> gülme. Arkadaşlar bugün <laughs> sizlerle beraber sevgilimle beraber arkadaşlar birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz şey yapacağız. Videosu çekeceğiz. Ben zaten kazanan ben olacağım için arkadaşlar. O yüzden hiç şey bile yapmıyorum.
Evet.
Bu arada soruları önceden cevaplamadım. Yemin ediyorum hani hiç böyle hazırlanmadan geldim. Kur'an nimet çarpsın arkadaşlar.
Ben bilmiyorum bile soruları.
Elif büyük ihtimal hazırlanmıştır. Şunu şunu ne zaman yaptın falan diye.
Soruları bilmiyorum.
Tamam, soruları bilmiyorsun ama genel olarak sorulacak şeyleri bildiğin için hemen cevap vereceksin.
Sen tabii cevaplarını bilmiyorsun bile.
Sus, ben bakacağız artık. Neyse arkadaşlar.
Hmm,
Bu videoya 1500 like gelirse bir tane daha böyle, hatta 1000 like olsun. 1000 like gelirse bu videoya yine aynı bu tür video çekeceğim. <clears throat> Neyse. İlk sorumuza başlayalım.
tamam.
Bilmediğim soru denk geldi. <laughs> Yine bilmiyorum.
Sor. Sor.
Ama benden tiksince de bunun cevabını bilmediğim için.
Ya sor bir dakika bir sor.
Doğum günü. Söyle, benim doğum günüm ne zaman?
20 Mayıs. Sen söyle.
Seninki Ocak.
Ya öf. Öf tamam sus tamam.
Dur be. Sus sus, Ocak değil mi?
E tamam Ocak önemli olan gün zaten.
Tamam. 10 Ocak.
2 saat hatırlamaya çalışıyorsun ya.
10 Ocak.
Evet ama 2 saat hatırlamaya çalışıyorum.
Allah belamı versin, bir yerden bakmadım, bilmiyordum da. Oh be, 10 Ocak. Arkadaşlar görüyorsunuz mu ne kadar iyi. Tamam, ikimiz de bir tik aldık.
Hı hı. Tamam. İkinci soru.
Ne zaman sevgili olduk? Ben söyle, bir dakika, cevabını söyleme bak.
Hı, tamam.
Söyleme sakın. Bana yaz. DM'den yaz. Ben arkadaşlar buraya cevabımı yazdım. DM'den yaz Discord.
<clears throat>
Bu ne lan, burası ne? Yazdın mı?
Yazdım.
3 Temmuz demiş arkadaşlar. Okey.
Evet.
3 Temmuz. İkimiz de, ben de o 3 Temmuz yazdım.
<clears throat>
Oha, bunu sen de bilemezsin, ben de bilemem.
Tamam sor.
İlk buluşma tarihimiz.
Biliyorum. 8 Ağustos.
Nah biliyorsun.
8 Ağustos.
Değil.
Vallahi 8 Ağustos.
7 Ağustos.
Hayır 8.
Nereden biliyorsun?
Sen nereden biliyorsun? Salladın işte ben bildiğim için.
<laughs> Gerizekalı mısın? Ben 7 Ağustos'u şey diye dedim. O bak sen 8, bak 8 Ağustos gece 001'de buluştuğumuz için mantıken 7 Ağustos'un şeyinde oldu.
Ne diyorsun ya?
Tamam.
8 Ağustos'ta buluştuk.
Sonuç olarak 7 Ağustos bir win aldı ve ben 1 puan öndeyim arkadaşlar.
Hayır. Hayır 8 Ağustos. Yürü git.
Tamam lan, 8 Ağustos hadi.
Allah Allah. Eksi bir. <laughs> Allah Allah.
Tamam. Mert ise eksi, Elif Su Başaran artı arkadaşlar. <laughs> Hangimiz daha çok trip atıyor? Elif diyorum ben.
Sen.
Evet arkadaşlar, bu soruyu da ben kazandım.
Sen. Hayır.
Bunu tamam, bunu insanlar cevaplasın.
Hayır ben kazandım.
Arkadaşlar yoruma sizce hangimiz daha trip atıyordur?
Bir dakika.
Ha.
Açıklama yapayım.
Açıklama yapma. Açıklama yapma.
Hayır. Bir dakika.
Sus.
Sana tamam. Sana bir şey diyeceğim.
Ha.
Sürekli trip atıp benimle bir gün yazmıyorsun.
Hı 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 hı.
Arkadaşlar Elif osurdu bir kere, onun için trip attım.
<clears throat>
Ondan sonra bir daha ben asla konuşmamıştı. Öyle bir trip atıyor yani, onu söyleyeyim.
Hı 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 hı. Sallanan diziler yapıyor.
<laughs> Osurma ben ne yapayım? Senin osurunu duymak.
Hı hı.
Tamam, bunu insanlar cevaplayacak yorumda.
<clears throat> Tamam.
En sevdiğimiz yemek. Seninkini ben yazacağım, sen de bana Discord DM'den yaz.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada benim cevabım bu.
Seninkini yazıyorum.
Yani Mert Köse'nin en sevdiği yemek bu yani. Elif bunu bilirse odur. Elif'in bence...
Yazıyorum.
Ben de yazıyorum. Yaz.
Yazayım mı sana?
Yaz. Yazdım. Seninki evet doğru bildin.
Bildin mi?
Seninki de döner.
Tabii ki doğru.
Seninki döner.
Ne? Dur bekle, döner mi düşüneyim?
Ya yürü git Elif işte döner. En çok her gün her saat döner diyorsun. Boş yapma daha fazla.
<laughs> Tamam.
Düşünme diye bir şey yok abi. O zaman ben de en sonunda çiğ köfte deseydim. He, doğru bilseydin çiğ köfteydi ya diyeyim.
<chuckles> Hayır hayır, doğru.
Döner arkadaşlar. İkimiz de artı artı yapıyoruz. Ben şu an bir eksiğim senden.
<chuckles>
En sevdiğim oyun. Ben de seninkini yazacağım.
En sevdiğin oyun. <clears throat> Ya ikisi arasında kaldım şu an.
Dur ben de iki şık. Hangisini daha çok seviyorum? Hangisini daha çok?
Ya bence ben senin sevdiğin iki oyunu yazayım çünkü sen karar veremezsin.
Hayır bana ne? Hayır hayır.
Ben de o yüzden veremiyorum.
Tamam ben yazdım.
Ya
Sen bak şey yaz. Seninki yaz, benimki en sevdiğim oyunu yaz, anladın?
ne?
Hani senin en sevdiğin oyunu yaz, bir de benim en sevdiğim oyunu yaz.
Ya benim en sevdiğimi söylerim zaten. Seninkini yazacağım.
Tamam. Tamam yaz.
Dur, dur bekle düşüneceğim. <laughs>
Hadi Elif boş yapma.
Tamam.
Sanki oyun oynuyorum da gelmişsin ne diyorsun?
Yazıyorum. <chuckles>
Hadi. Yaz şu an bakıyorum.
Tamam. Yazdım. Kesin yanlış.
Yanlış.
Minecraft'ta değil mi?
Evet.
Ya of, Minecraft yazdım sildim sonra, biliyor musun?
<laughs> Seninki ne?
Benimki Valorant.
Doğru bildim. Eşitlendik. Allah çarpsın eşitlendik.
Ya ama ya yazmıştım sildim sonra. Allah kahretsin.
Nasıl tanıştık yazmışım da nasıl tanıştığımızı ikimiz de biliyoruz. Onu söylemeye bile gerek yok arkadaşlar.
Evet, evet.
O yüzden artı artı koyuyorum. Soru kalmadı.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sorulara tekrar geldik. En sevdiğim içecek.
En sevdiğin içecek.
Tamam ben yazdım.
<chuckles> Ay söylüyordum.
Dur la oğlum, niye direkt diyorsun?
Seninkini söylüyordum.
Seninkini yazıyorum bir de. Bir de seninkini yazıyorum dur.
Sen benimkini yaz. Ben seninkini zaten başını söyledim ama.
Ne olabilir seninki? Abi ben senin en sevdiğin içeceği nereden bileyim Allah rızası için?
Bilmem.
Sanki
Dikkat et. Söyledim sana. Söyledim sana bir kere. Tabii sen beni umursamadın kesin.
ben şunu yazıyorum.
Tamam. Tamam, milkshake seninki.
Hayır. Seninki Ice'tı.
Ya Dumbes mi? Bu arada en sevdiğim içecek Ice değil.
Ice'tı.
White Chocolate Mocha.
Ya yürü git, Ice'tı.
Vallahi White Chocolate Mocha, ben ne yapayım?
Soğuk içeceklerden. Soğuk içeceklerden bahsediyoruz.
Ne alaka oğlum? White Chocolate Mocha da bir...
Hayır, kahve falan dahil değil.
Kardeşim o da bir içecek. Kahve bir içecek türüdür.
Tamam. Tamam ama dahil değil ya.
Dahil falan değil diye bir şey yok Elif.
Sen sürekli ice tea içiyorsun.
Tamam, Ice Tea'yi de seviyorum ama White Chocolate Mocha kadar değil.
Böyle ne yalan.
Boş yapma, ikimiz de bilemedik kısaca. Allah Allah.
Tamam, sen de benimkini bilemedin.
En sevdiğim büyük ihtimal şeydir benim. Yani ikinci en sevdiğim evet Ice Tea.
Hayır.
At bak zaten not defterine yazdım. Aslında Ice Tea ile ikisi eşit benim için yani. İkisini de çok seviyorum ama.
Tamam, bildim o zaman. Hep ice içiyor.
La yürü git oğlum. Ama ben oraya cevap olarak ne yapayım?
Ama hep ice tea içiyor.
Ne yapayım yani?
Ne yapayım?
En sevdiğim renk seninkini yazıyorum.
Dur, ben de seninkini yazacağım.
Ya eşek bak gidip de ne sesli söyle.
Ne? Ha.
Söyle.
Siyah senin.
Vallahi değil.
Ya yürü git, yeşil o zaman.
Öyle <laughs> iki kere mi biliyorsun gerizekalı? <laughs> Mavi yazmıştım. Tamam.
Ya yürü git, mavi. Hayatında mavi rengini görmedin.
Seninki kırmızı.
Hayır.
Neydi?
<laughs> Sarı.
<laughs> Yürü git Allah rızası için. Sarı renk, sarı rengini seven bir kişi yok bu arada şu dünyada.
Ne git sarı. Ne yaparım?
Sen dünya dışı varlıksın.
Ya senin siyah bu arada.
Tamam, ikiniz de bilemedik. Ve oğlum siyah giydiğim siyah olduğunun anlamına kanaat vermez.
Verir.
Ya yürü git, siyah kıyafet giyiyorum diye siyah mı seviyorum ben? Siyah kıyafet olarak daha güzel gözüküyor.
Evet. Mavi giy o zaman. Mavi giy o zaman. Diğer soru. Hey. Hey.
Sesim gitti az önce değil mi?
Evet.
Mikrofonum kapanmış. Neyse. Ne zaman gitti?
Az önce 2 saniye oldu.
Aa, tamam. Soru kalmadı.
Ne?
Soru kalmadı.
Hmm, en sevmediğimiz yemek.
La yürü git geri.